Çok mu uykun geldi? Çok mu uykun geldi senin? Uy. Babası babası babası.
İyi ki doğdun Esila.
Doğdun Esila. İyi ki doğdun Esila.
İyi ki doğdun Esila. Yani doktorlar bu yaşını hiç görmez, bu çocuk eve geldi mi yüzde doksan falan ölecek dediler nefessiz kalıp.
Şaka gibi.
Ama üç yaşını gördük, ikiyi gördük, üçü gördük, inşallah dördü beşi de göreceğiz.
Tabii tabii tabii.
Biraz Esila'nın inadı bitmezse her şey olur yani. üç senede kattıkları şu an hepsi var. Kaşını çatabiliyor, gülebiliyor, ağlayabiliyor, sinirlenebiliyor bana, şaşkın şaşkın bakabiliyor.
<laughs> Evet evet.
Yani çok değişik bir şey yani. Bizi sevindiriyor yani. Doktorlar pek haklı çıkarmadı Esila. Yani en büyük hayalim Esila'nın biraz oturmasıydı açıkçası. Çok şükür onu da yavaş yavaş alıyorum meyvesini. Yemek yesin istiyorum bir de.
Cihazdan kurtulsun.
Çikolataların tadına varsın. Ee, nefes alsın en önemlisi. Zaten nefes aldıktan sonra hepsinin olacağını düşünüyorum ben.
Ve
Mesela fizyoterapist ablamız geliyor. Ben diyorum ki ağlıyor. Kadın hemen üzülüyor. Neden diyor şey ağlamasın falan. Hayır hayır ağlasın ağlasın ciğerleri açılsın, açılır diyorum direkt.
ağlasın tabii tabii. Tabii o da bir tepki.
O nasıl bir şey diyor. Ya biz dedik hani olmaz dediler bize ama olunca seviniyoruz. O çocuk ağlıyor, ben gülüyorum. Oh ne güzel <laughs> ağlıyor diye. Yani bunlar küçük ama güzel şeyler.
Bırakayım seni. Ha? Uş. Uş. Rahat mı bırakayım ben seni? Rahat mı bırakayım ben seni? İki güzelimiz.